Arkadaşlar, bugün birlikte kağıt uçağımı süsleyeceğiz. Ben arkasını birazcık süsledim, dayanamadım. Şimdi orayı daha çok süsleyeceğiz. Şuradaki kalpleri boyuyorum ilk. Sonra bir tanesi boş kaldı. Şöyle. Sonra yanına bir tane şöyle elbiseli bir kız çiziyorum. En sonunda göstereceğim. Sonra arkasına geçtim. Böyle yıldızlar çiziyorum. Sonra böyle minik pencereler. Aa, şimdi ay, ben kalemi alıp şöyle şurasına da bir deniz şeyi. Bir tane daha orasına çiziyorum arkadaşlar. Ve süslememiz bitti arkadaşlar. Ben böyle bir süsleme yaptım. Bence güzel oldu. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.